Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya aslında daha önce başlamıştım. Beşiktaş'a 2-0 yenilmiştik. Ama kayıt bozulmuş maalesef. Yani kaydı durdur dedim ama kaydetmedi. Böyle bir sıkıntı yaşadık. 2-0 yenildik yani Beşiktaş'a. O maçı izlettiremeyeceğim sizlere. O maçta yani o maçtan önce bahsetmiştim. Videoya başlarken onları tekrar söyleyeyim. Fenerbahçe'nin kötü gidişatından dolayı hani gerçekte. O yüzden çok da analiz serisine devam etmek istemiyordum ama dedim en azından başlamışken bir sezonu bitireyim. O yüzden bugün oynama kararı aldım. Dün de yine berabere kalmış Fenerbahçe Antalya ile. Kalmış diyorum çünkü izlemiyorum artık. O yüzden sezonu bitirelim diye oynuyorum. Gençler Birliği ile oynayacağız. 2-0 yenildik ilk maçımızda. Valla umarım yeneriz bile demeyeceğim. Maça gidelim.
For a game of football, conditions are absolutely splendid.
Gençler Birliği deplasmanındayız ve Gençler Birliği maça başladı. Keane indirdi.
Keane cuts it out.
Talisca tek pas.
Niang.
Nianka. Niang Muriqi'ye doğru.
Fenerbahce were imperious when the two sides last met, and the fans are asking for more of the same.
Muriqi. Muriqi. Muriqi vuracak da ben göreceğim ya. Adamın dönüşü bile 2 saat sürüyor.
That's where he wants it.
Uzun top deniyorlar. Ozan çok kötü bir yerde kaybetti.
Shoots! Oh, what a wonderful stop!
Kaleci Altay başarılı.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
Sio. Yani çok rakibi çok rahat döndürüyoruz burada. Yani gol olabilirdi de gol yani. Çok rahat döndürüyoruz rakibi. Altay başarılı.
More than happy to take the muscular approach.
Ozan'la kaptık. Ozan Muriç'e.
He is not one readily to admit.
Muriç Niang'ın kaçmasını bekliyor ama Niang'ın hiç kaçmaya niyeti yok yani.
Fenerbahce have a free kick.
Zaten ağır herif.
Well, you might think he got off lightly. It is just a verbal warning.
Verme sarı kart. Verme. Verme. Bize verirsin. Adamlara verme. Bize verirsin. Ya buna sarı kart verilir mi? Baksana. Kırılmamış ayağı yani.
Keane tries to clear.
Ozan çok top kaybediyor bugün.
Gençlerbirliği are taking a simple modern approach here.
Yeah, but I'm all for simplicity, Peter. If it works, it's good enough.
Talisca rahatlattı oyunu. Gustavo Ozan'a.
Luis Gustavo.
Ozan tekrar Gustavo'ya. Muriç'e koş dedik.
Luis Gustavo brings the ball forward.
Muriç hiç oralı değil ya. Vallahi hiç değil yani. Hiç.
Aite.
Hiç yok ya. Koşası yok adamın.
And it's Niang.
Niang.
Niang plotting from out on the right-hand side.
Niang. Hızını kullandı Niang. Muriç nerede? Niang ortası.
Played into the middle.
Muriç yok. Ya Muriç yani kanser etti beni ya.
Niang, not one to pass up the chance to run up the defence.
Vallahi beni kanser etti Muriç ya.
He loves those duels.
It opened up really nicely when the defence got all tentative then.
Abi ne koşar ne ortaya geçer kafa vurmaya. Yani
They were cautious in making contact, but
bilmiyorum. Umarım isteyen olur yani. Bak şimdi.
Nice little flick.
Muriç'ten Niang'ın önüne doğru.
And he's cut it out.
Niang. Niang. Niang kaptı ama vuruşu yaptırmadılar.
He's looking at the referee, but the referee is shaking his head.
Oyun bana adeta diyor ki boş ver yani, oynama bu oyunu.
And it's Niang.
Talisca'nın önüne doğru.
That's the through ball.
Talisca da koşamıyor ki. Talisca'nın önüne doğru atsan ne olur?
Oh, well defended. That had to be done.
A couple of his teammates were very annoyed.
Serdar aldı topu. Serdar. Serdar. Verdi Nkunku'ya.
Coached through there.
Nkunku.
That is terrific skill.
Güzel döndü.
There's the delivery.
Güzel bir orta. Vuramadı Niang.
Cleared away.
Muriç. Karambol ama çıkardılar.
And there's the end of the first half.
İlk yarı golsüz bitiyor.
Well, both sides have drawn blanks. They have toiled at times, but it's not been a bad game.
Geçen maça göre iyiyiz ama iyi değiliz yani. İkinci yarıya başlıyoruz. Ozan.
Tufan pings it out wide.
Entwerker. Tekrar Ozan'a. Talisca'ya. Talisca'ya vurdurmadılar ama devam ediyor pozisyon.
Back into the middle.
Talisca'ya geri döndü Talisca yine.
Aite.
Muriç.
And the finish!
Muriç ve gol.
Back of the net!
Muriç ve gol.
And finally, he has breathed life into the game!
Rakip takım asisti yapıyor. Muriç golünü atıyor.
It's a keeper's nightmare, Peter.
Tekrar izliyoruz.
He just couldn't pick up on it until it was way too late, having so many bodies in front of him.
Burada ara pası attık Talisca. Hiç oralı olmadı. Ama rakipten harika bir pas Muriç'e. Muriç de güzel vurdu ve 1-0 öne geçirdi takımı. Yani o kadar kötü gidişattan sonra gole de çok sevinemedim fark ettiyseniz. Evet. Güzel vurmuş Muriç. 1-0. Uzun bir pas.
Tries to get it forward quickly. And it's played forward. And he's going long. Big chance to get at them.
Altay açıldı. Top kornere mi gitti avuta mı?
Oh, they did so well to set it up.
They used the 1-2 to great effect in working their way through the middle now.
Burada çok güzel bir pas geldi.
A little more luck, though, and they may have been celebrating.
Altay'ı açtık. Açıldı Altay. Evet, kornere gitmiş top. Gustavo.
And now the breakaway.
Denize doğru. Oğlum gitsene ileri. Ne yapıyorsun burada Muriç?
Driving on now. What can they conjure from here?
Ver kırmızıyı. Ne yapıyorsun Muriç orada?
Oh, it's taken out. That'll be a foul. Well, the players are flocking round their fallen colleague, and they look worried.
Uyarıyor mu? Adam öldü lan. Baba uyarıya bak. Bu nasıl bir uyarıdır ya? Buna uyarı mı verilir?
So far, Jim?
I think the manager's pondering his options as to whether to stick or twist, Peter, in view of the time remaining.
Bizimki yani pas vermeye hazırlanıyor ya. Hani pas vermeye hazırlanıyor adam.
He might have a tough call to make now.
Gördünüz değil mi? Ağır çekimde ayağını kaldırdı falan. Pas verecek belli yani. Hep dürüstlükten kaybediyoruz be.
Tries to locate someone up front.
Pas vereceğimizi önceden söylüyoruz rakibe.
Plays it out to the wing.
Mbabu verdi hemen Gustavo'ya.
Oh, that's neat.
Mbabu bu tarafa kaçacaksın abicim. Atak yönü... Abi kaçsana. Baba kaçmıyor ya. Vallahi kaçmıyor adam. Çık, Allah cezanı vermesin. Çık şuradan.
Uzaklaştırın abi şunu ya. Zorla gol yedirtecekler ha.
Well, it remains to be seen whether they can come up with that unit.
Oh, he's caught him there. It's a free kick.
Çok sert bir müdahale. Uyar uyar, verme.
That's the talking to, I think.
Uyar abi.
Yes, it is.
Aferin, evet. Uyar ya. Orada hiç yani baksana hiçbir şey yok aslında yani. Aslında foul bile verme bak. Topa müdahale yani. Hayır, Ozan'a mı hakaret ediyorsun ben anlamadım ki.
And time is up.
1-0 kazanıyoruz.
What a game. End to end, it flew by, and in the end, it all came down to just the odd goal.
Zor da olsa. Hakeme rağmen. Normalde şu an Gençler Birliği'nin maçı 9 ya da 10 kişi bitirmesi lazımdı ama olsun.
Well, this game looked to have 0-0 written all over it, but credit to them, they upped their game in the end, and I thought they got
1-0 bitirdik. Gençler Birliği'ni 1-0 mağlup ettik deplasmanda. Şimdi Gaziantep'le oynayacağız. Galibiyet serisi yakalayıp sezon sonuna kadar devam ettirmek istiyoruz. Maça gidelim.
There is a great sense of drama here, a great sense of excitement and expectation.
Maça başlıyoruz. Artık gollü maç istiyoruz. En aşağı 3.
The Şükrü Saracoğlu Stadium, and the fans are asking for more of the same.
Yani gollü maç istiyoruz dedik ama daha topu alamadık bile.
the chasing, but instead, he looks as if he relishes the chance to dig in for his team here.
Niang Justin'in önüne doğru. Justin. Bir ortada Muriqi savunmayla karışık vurdu kaleci.
And he's on it, he's had a go!
Yani iki kişi orada topu alamadılar.
A great save, real class.
Oh, that's a sparkling save.
Bak bak iki kişi.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Aldık verdik orada. Aynen alıp vermişiz. Sonra birbirimizle mücadele etmişiz. Altay ilginç bir şekilde topu kurtarmış. Topu alacağız mı acaba ya? Ben onu çok merak ediyorum. Yani bu konuda çok meraklıyım yani. Topu alabileceğiz mi? Gaziantep mi Barcelona mı? İşte Muriqi kaçtı, inanılmaz.
He's through.
Attık önüne doğru ama öyle yani işte Muriq'in kaçışı o kadar.
This could spell, and shoots!
Gaziantep yine atakta. Biz yine izlemekteyiz. Ve hemen alıp vuruyor. Bizde böyle futbolcu yok işte. Yok yani. Yapacak bir şey yok. Bizimki alıp vurana kadar bayağı bir süre geçiyor.
He'll be looking to dink one in.
Talisca. Kullandı friki. Niang.
And that's been levered clear. Oh, shooting chance!
Uzaklardan dışarıda. En azından şutumuz olsun.
Oh, that is rather... Well, both sides have drawn blanks.
İlk yarı golsüz berabere bitiyor.
They have slow again.
Niang ve Keane'i çıkardım düşüşte olduğu için.
At least there's always a plus side to a scoreless half.
Ferdi ve Mbabu'yu aldım.
Defences are doing what they should, and it's going to take good imagination to break the deadlock here.
Taktiği de değiştirdim. Kanatları geri çektim orta sahaya. Tek tek forvet oynayacaktım. Bir de arkasına Talisca'yı koydum Muriq'in. İki forvet gibi oynuyoruz. Yani biri forvet arkası Talisca. Muriqi forvet.
To see.
Ozan'dan harika pas rakibe. Rakipten de bize.
That's not going to make it.
Güzel paslaştık rakiple. Ağır Talisca yine topu kaptırıyor.
That's one way of trying to make things happen. There's a few who could follow That example.
Talisca araya girdi. Şu zekası da olmasa zaten. Güzel bir çalım. Talisca direkten dışarıya.
Talisca! A collective sigh of relief from the defence.
Ferdi.
Talisca.
Verdi Talisca'ya. Talisca dönebilecek mi? Döndü. Ona da bir faul.
Oh, that's a foul, and the whistle's gone.
Bayağı fauller havada uçuşuyor. Kartlar havada uçuşacak mı?
Well, the ref's been lenient here.
Tabii ki hayır.
And can he get too many more chances?
Tabii ki hayır lütfen. Biz yapmadık ki. Muriqi koştu ama <laughs> ya abi vallahi bir oyuncu bu kadar ağır olamaz ya.
Well, what we're witnessing now just goes against the grain. You're not going to get back into the game like this.
Çok ağır abi. Evet, 0-0 bitiyor maç.
And time is up.
Puan farkı da eriyor tabii. 8 puana düştü fark. Gol atamıyoruz. 34 gol ne demek? Yani 29 maç 34 gol. Çok az. Ya en çok atan tabii 46 da olsun yani az. 46 da az. Ligin kalitesizliği herhalde. Konya'yı mutlak yenmemiz lazım. Puan farkı da 8'e düştü zaten sağda gördüğünüz gibi. Hemen Konya maçına gidiyoruz. Bu sefer gerçekten galibiyet için gidiyoruz. Yani farklı bir galibiyet için.
Is pretty close to an ideal evening for football.
Konyaspor maça başlıyor.
There is barely a cloud evident. The world and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive.
Kim düşüşte kim değil hiç bakmadım bile. Çok inandım çünkü direkt maça girdim. Yani galibiyet abi. Bol gollü galibiyet. Nkunku çok çalıştı bugün. Ozan'a, Ozan.
Tufan
Handwerker'e, Handwerker yine Muriç'e.
cut out in the nick of time. A slightly better ball would have led to a very different outcome there.
Muriç bana şey ya, sabır yani sabrı öğrenmem için gönderilmiş bir adam yani.
Fenerbahce seem to have chosen a tougher route through the middle. That was easily read and dealt with.
Yani çünkü ben PES hayatımda böyle bir forvetle oynamadım.
Doesn't get the pass he's looking for.
Kaptık topu. Muriç.
He's there to... He's had a go!
Verdi. Niang.
He's done very well to get to that.
Çok önemli bir fırsatı Niang.
Well, that was high-class goalkeeping there to back up his high-class wage.
Çok basit çağırıyor. Burada Nkunku kaptı topu. Muriç burada bıraktı Niang'a çok güzel. Niang solla vurdu. Sağla vursa aslında asıl ayağıyla daha iyi olurdu ama kaçtı gol. İlk yarı yine golsüz abi. <laughs> Yani ilk yarı yine golsüz bitiyor.
And the half-time whistle goes. Both sides have drawn.
It has been superb.
Ozan kaçtı önüne doğru.
Very, very organised.
Muriç'e dedi ki koş. Muriç'in önüne doğru offside.
Fenerbahce head to the dressing room, not yet having broken through.
Zaten ona da yetişemiyordu.
Tight, cagey game.
Ona da yetişemiyordu zaten.
Neither team any further forward than they were when they started out.
Muriç'in zaten offside'de olması lazım topa yetişebilmesi için.
Well, the action has already resumed here.
Hakemlerin offside'ı görmemesi lazım.
0-0 then, and we're back underway.
Falan filan. Yani Muriç'e ara pas atmamak lazım kısaca.
It's a loose ball. Shapes to shoot.
Talisca kaleci. Muriç.
Well, that's pretty clear.
Sert bir müdahale ve frikik.
It is a foul.
Atarsak belki frikikten atarız zaten.
And he's going to have his name taken.
Talisca kullanacak frikiği.
Free kicks and his focus is
Şöyle vursak iyi herhalde. Şöyle.
Talisca!
Talisca ve gol. Çok net bir gol.
Oh, it's a beauty! He's got himself a peach of a goal!
Frikiklerden affetmiyoruz. Talisca da zaten başka bir işe yaramıyor. Son maçlarda.
That could turn out to be a huge, huge goal!
Son 5 maçtır. Frikikten de atmasaydı yani ne yapacak başka? Ama harika bir gol tabii.
Dispatched expertly, nicely done.
Çok güzel vurdu. Direğin yanından. Kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. Evet. 1-0 kazanıyoruz.
Added time is up, and there goes the whistle.
Frikik golüyle Talisca'nın.
Fenerbahce hold on.
Evet arkadaşlar, 30. haftayı da geride bıraktık. Artık son 4 hafta kaldı. 10 puan farkla lideriz. Galatasaray'da takılmış biz Konya'yı yenerken. Golsüz maçlar gidiyor. 35 gol. Yani 30 haftada 35 gol bence çok az. Takımı da beğenmiyorum. Yani Muriqi forvetimiz yok. Muriqi çok ağır bir forvet. Talisca yine hadi frikik falan atıyor. Muriq'te hiçbir şey yok. Özellik yok. Ne kafa vurur, ne hızlı koşar, ne frikik atar. Hiçbir şey yok. Onu satacağım zaten de bilmiyorum Fenerbahçe ile devam eder miyim? Zaten gerçek hayattaki performansı da kötü Fenerbahçe'nin. Biraz moralim bozuk Fenerbahçe konusunda. Beşiktaş'a yenildik. O videoyu maalesef kaydedememişim. Onu koyamadım. Daha sonra Gençler Birliği'ni yendik. Sonra berabere kaldık Gaziantep'le. Daha sonra da Konya'yı 1-0 yendik. Yani yendiklerimiz de 1-0 1-0. Golsüz yine. Son puan durumu da bu. 4 hafta kala. Yani büyük ihtimal gelen teklifleri değerlendireceğim. Fenerbahçe ile devam etmeyeceğim. Bu sezonu bitirip Fenerbahçe'ye veda etmek istiyorum. Bu bölümlükte size veda edeyim. Bu kadar olsun. Diğer bölüm büyük ihtimal final olur. Son hani ligi bitiririz o bölüm. Kendinize iyi bakın. Diğer bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.